Kızı aldı bizimkiler. Maalesef iki kardeşimizi kaybettik.
Goran peki?
Sorun yok. Hallettik.
Efraim, kardeşlerimizi kaybetmemiz hiç iyi olmadı. Şimdi istihbarat onların üzerinden ilerleyecek. İvan geldi mi?
Geldi.
Ver onun telefonu.
Kaptor.
Selam.
İvan, roketin girebilmesi için ben kardeşlerimi kaybettim. Bu işin sorunsuz halledilmesi gerekiyordu.
Sorun yok. Kızı almışlar. Gemi kontrol edilmeden limandan yakıt alıp çıkarsa birkaç gün sonra senin elinde olacak.
Geliyorum ben. Ben gelene kadar siz Efraim'le hazırlıkları bitirin. Adama telefonu ulaştırın hemen.
Tamam.
Ne oluyor?
Yusuf abi Ivan'ın olduğu mekana gitti. Konum attı. Birazdan içeri girecek. Takipteyiz.
Yusuf tek başına girme sakın.
Mekan çok değişik bir yer. Depo gibi. İvan'ı kapıda karşıladılar. Deponun etrafında devriye gezen silahlı tipler var. İçeride ne var bir bakıp çıkacağım.
Tamam bekle geliyorum ben.
Gerek yok.
Emin misin?
Kimseye görünmeden bakacağım çıkacağım. Cem halloldu mu?
Birazdan abi. Tamam abi, kaldır kartı telefondan. Ekranda bir program açılacak.
Aha oldu. Bir şifre geldi.
Şimdi gir abi şifreyi kapıya.
Tamam açıldı. Giriyorum.
Dikkatli ol.